Merhaba dünyalar, konumuz neden e-kitap okuyucu almalıyız? Şimdi bu konu fazla soruluyor bana Instagram'dan ve diğer sosyal medya mecralarından. Ben biliyorsunuz ki bir e-okuyucu tanıtımı zaten yapmıştım. Kendi kullan- kullanmış olduğum e-okuyucunun Kobo Clara H D şeklinde. Ve bu, bu işte şeyin, okuyucunun yararlarından, zararlarından az çok bahsetmiştim. Oradaki videoya tekrardan gider izlemek isterseniz detaylı bir şekilde ürünün özellikleri, işte faydaları, dezavantajları, ben hemen hemen her şeyini zaten orada anlatmıştım. Şimdi burada konumuz neden bir e-kitap okuyucu almalıyız? Şimdi öncelikle ben bu ürünü bak yaklaşık iki yıl oldu galiba. Tam şu an emin değilim. Yok yok, bir yıl oldu ve bir yıldır ben bu ürünü aktif bir şekilde kullanıyorum. Bu ürünün sağladığı en fazla, en büyük avantajlardan bir tanesi. Yani bu illa bu ürün için demiyorum. Diğer e-kitap okuyucular için de genel olarak konuşuyorum. E-kitap okuyucuların sağlamış olduğu en büyük avantajlardan bir tanesi, hepinizin de tahmin edebileceği üzere iki yüz tane kitabı, üç yüz tane kitabı aynı şeye tek bir fiziksel boyuta sığdırabiliyor olmanız. Ben bunun içerisinde şu an iki yüz tane kitabım var. Ee, belki elli altmış tane makalem var ve bunlar sürekli değişiyor. Sürekli işte ben okudukça siliyorum, okudukça yenilerini ekliyorum gibi gibi gibi. Mesela Tekirdağ görevlendirmeye gittiğimde attım sırt çantama. Sadece bununla, bunun bu kadar kapladığı hacimle, alanla bu kadar kitabı ve bu kadar makaleyi yanımda götürebildim. Ha bunun yanında yine fiziksel kitaplar götürmedim mi? Tabii ki de götürdüm. E, yine ben mesela okumuş olduğum bu romanı da yanıma aldım. Öbür okumuş olduğum e, Alfa Yayıncılığın sevdiğim bu şekilde şey kitapları var. Bunları da yanıma aldım. Bunları da okudum. Ama tabii yine ben mesela ders kitaplarımı aynı şekilde üniversite okuduğum üniversite bölümündeki ders kitaplarını bunun içinde götürdüğüm için onlara ekstradan bir alan e, ayırmama gerek kalmadı. Sadece kıyafetlerim, şeylerim ve bu iki kitabı aldım. E, Bunu da yanıma aldım ve ben böylelikle bütün ihtiyacım olan makaleleri, kitapları, her şeyi yanıma almış oldum. Burada ben size hiçbir zaman demiyorum ki fiziksel kitaplardan vazgeçin. Vazgeçmeyin tabii ki de, ben de vazgeçmiyorum. Bunları benim de ayrı bir böyle bağım var, yok değil yani, hani her ne kadar öyle bana doku koku bilmem ne o kadar hitap etmese de yani fiziksel bir kitabın her zaman farklı bir ağırlığı var tabii ki de. Yani şimdi ben bunu tutup bunun gibi not almak, oradan not çıkarmak, bakmak, etmek, resimleri falan tabii ki böyle daha büyük görme, daha büyük şeyler falan tabii ki daha güzel şeyler. Bununla birlikte bunu devamlı yanımda taşıyabilmek açısından internetteki makaleleri okuyabilmemin zaten tek şeyi artık e-kitap okuyucu oldu. Ya ben internetteki makalelerin internetten çıktısını alacağım. Her süre sürekli yazıcıdan çıktı alıp yanımda kağıtlarla gezeceğim. Ya da bu şekilde bir e-okuyucu alacağım. Benim başka bir çare, çarem, alternatifim yok. Çünkü ben bilgisayar ekranından ve telefon ekranından öyle şeyler okuyamıyorum. Beni çok böyle gözümü rahatsız ediyor. O yüzden de şimdi başka alternatifim yok. Öyle olduğu zaman da yani bunu ben zaten kullanmak zorundayım ki makaleler yönünde ben inanılmaz derecede mutlu ve memnunum. Yani o kadar rahattım, o kadar yani Yani iyi ki hani ben nöbetlerde falan da çıkartıp tak hemen bir ayaküstü böyle boş vaktimde hemen on dakikada bir makale çat çat okuyabiliyorum. Bir yerlere not böyle alabiliyorum. Ya da işte telefonumun yanında açıyorum, oradan telefon notlar bölümünde not alıyorum falan gibi. Çok iyi oluyor, çok pratik oluyor. Yani nöbet açısından da mesela nöbette şimdi elinde böyle bir kitapla devamlı gezemezsin. Ama bunu cebine atıp gezebilirsin ve boşluğun olduğu ilk anda oturup çat bir yere hemen okuyabilirsin. Ama bunda, bu kitapta maalesef ki öyle bir şey yok. Yani boşluğun oldu, hemen gideceksin, kitabı alacaksın. Kitabı aldıktan sonra aa, o anda bir hasta gelir, bitti. Her şey yani <laughs> o anki bütün şey gitmiş olur. Ama hemen ben bir makalemi okumuş oluyorum. Tamam, sonra gene gelirse devam. Gene bunu telefon gibi at cebine, oradan devam et. Gerçekten çok iyi oluyor. Çok faydalı oluyor. Eğer kendinizi okumaya, geliştirmeye gerçekten adamışsanız bunu alın ve hani bir kenarda dursun, mutlaka dursun. Hani aktif olarak kullanmıyorsanız bile dursun. O kadar söyleyeyim. Yani bir seyahatiniz olur, bir, bir yere gitmeniz gerekir, bir şey olur. Hemen e, kitaplarınızı buna yüklersiniz. İnternetten indirirsiniz, bulursunuz. Yani korsan pek tavsiye etmiyorum ama maalesef ki e-kitapların fiyatlarına bakınca orijinal kitaplarla fiyatlar hemen hemen kafa kafaya olduğu için insanlar mecburen korsana yöneliyor. Tavsiye etmiyorum. Yine de size bırakıyorum. Bunları değerlendirin. Eğer tabi telefonlarınızdan bu özellikleri bu şekilde kullanabiliyorsanız daha güzel. Masrafsız, çok harika bir şekilde. Çünkü aynı şeyleri telefon üzerinden de yapabiliriz. P D F'tir, E P U B'tır, bunları da açabiliriz aynı şekilde telefon üzerinden. Benim telefon ekranına karşı sıkıntım olduğu için zaten hani biliyorsunuz ki bunlar mürekkep teknolojisi kullandığı için normal bir telefon ekranı gibi değil ekranı. Bayağı bildiğin normal e, kağıttan farksız bir ekrana sahip oluyorlar ve batarya şarj süreleri inanılmaz derecede uzun. Yani en azından benim ürünüm o şekilde. Yani ben haftalarca kullandığımı biliyorum yani. Hani haftalarca okuyorum okuyorum ve ya bitmiyor şarjı, hiçbir şekilde bitmiyor. Yani ben şarj aletinin yerini unutuyorum, şey yapıyorum, böyle ayda yılda bir şarj ediyorum. Ondan sonra bir daha hani devam falan o şekilde. O yönden şarj konusundan da çok avantajlı. Hani telefonun şarjı, hani telefonu kullansan telefonun şarjı azalacak. Bu sefer iletişimle ilgili bir aksaklıklar yaşayabilme ihtimali var. Eğer benim kadar çok fazla bir şeyler okuyorsanız. Ha, bu açıdan değerlendirildiği zaman verilen fiyattan çok daha ben fazlasını kazandım diyebilirim. Bir yıl içerisinde. Son derece memnunum. Bir sıkıntım, şikayetim yani e, daha böyle üst modelleri alsam daha iyi olurdu tabii ki. Ama o zamanlar hani maddi bütçem buna imkan veriyordu. Ben de bunu aldım. Onun dışında herhangi bir sorunum, sıkıntım yok. Hani daha iyisi olsaydı daha iyi olurdu tabii ki ama bu da benim işimi şu an hala halihazırda çok güzel bir şekilde görüyor ve hani sizlere de bir şekilde bir e-okuyucu edinmenizi tavsiye ederim. Mutlaka bunu değerlendirin, bir düşünün. Çünkü ilerleyen zamanlarda artık iyice gitgide her şey e-kitap formatına dönüyor, dönüşüyor. Bazı yayınlar artık sadece e-kitap formatında çıkmaya başladı biliyorsunuz ki bunları ya telefonumuza ya tabletimizde ya bilgisayarımızda ya da e-okuyucumuzda okumak zorundayız. O yüzden bunlara artık yavaş yavaş dönüşler başlıyor ve sizler de kendinize ayak uydurmaya şimdiden başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü artık bu kitaplar bizim Tarihi eserlerimiz haline gelecek bir birkaç yıl sonra diye tahmin ediyorum. Tabii şu anda korona sürecinden kaynaklı belli başlı seyahatler şu anda daha durgun olsa da, hiçbir yere gitmiyor olsanız da, evden çıkmıyor olsanız da ilerleyen zamanlarda bu süreç öyle ya da böyle bitecek ve o zaman da gerçekten böyle bir şeye ihtiyacımız olacak ve ülkece bizim daha fazla okuyup daha fazla araştırıp kendi alanlarımızda, kendi işlerimizde profesyonelleşmek adına daha fazla kendi mesleğimizi üst seviyelere taşıyacak makaleler, bilgiler, yeni kitaplar takip etmemiz hepimiz zorundayız. Gerekiyor. Her meslek grubu için konuşuyorum bunu. Sadece bir meslek grubu için söylemiyorum. Öğretmenler, polisler, sağlık çalışanları hiç fark etmez. Hepimizin devamlı olarak kendini güncellemesi gerekiyor. Günümüz teknoloji çağı, hızlı bir şekilde veri akışı, bilgi akışı değişiyor, yenileniyor, güncelleniyor ve bizim kendimizi devamlı güncel tutmamız gerekiyor. Yeniliklerden haberdar olmamız gerekiyor verdiğimiz hizmetin kalitesi açısından. Ve bunu her meslek grubu için böyle olacağını düşünürsek çok harika şeyler olur. Konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın, üstünüzü başınızı yırtmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.